Nerede kalmıştır bu Şahin Sarı Ağa?
Henüz gelmemiştir beyim.
İşin gör sabahında gel dememiş miyiz? Yoksa verdiğimiz şarabı küpe dahi dökemeyecek kadar faydasız mı ola?
Hele bekleyelim derim beyim. Eli kulağındadır, alırız haberini.
Bekleyecek vakit midir Sarı Ağa? Tez varasın dergaha. Şahin'i bulasın. Nedir ne değildir malumat getiresin bize.
Emriniz başım üzerine beyim.
Destur var mı dayıoğlu?
Gel hele Kasım.
Bir misafirin vardır.
Sarı Ağa.
Destur beyim. Bey babanızın selamı vardır beyim.
Hayır. Olmadı.
İyi o vakit. Varalım. Siz kendiniz çıkarsınız huzuruna.
Ben gelmem Sarı Ağa.
Ne demek gelmem beyim?
Bundan böyle Candaroğlu konağına dönmem ben Sarı Ağa. Var ilet babama. Ben burada Tapduk Emre dergahında kalırım artık.
Beyim, bağışlayın. Ben nasıl derim bunu beyimize? Ben nasıl derim Şahin Bey Tapduk Emre dergahında kalacak imiş?
İşte tam da böyle. Bana dediğin gibi.